Bu tur zaten oyunu bitirdiğimiz tur olacak. Büyük ihtimalle bu video. Artık zaten abi aşağı yukarı bütün devletler bizim ağzımızın içine bakıyor. Yani adamlar bize dalacaklar mı? Yani Allah esirgesin bize bir şey yapacaklar mı? Vallahi ferahlık geldi içimize. Vallahi ferahlık geldi içimize. Bize bir şeyler yapacaklar mı? Dalacaklar mı diye böyle bekliyorlar abi tetikte. Livonian Order'a bir takviye kuvvet gönderelim. Kingdom of Aragon. Kingdom of Aragon'a da şöyle bir biz seninle müttefikiz diyelim de. Onların işine sonra bakacağım. Onların icabına sonra bakacağım. Şimdilik diğerlerini halledelim. Galiçya'ya falan da girmek lazım baksana. Bütün dünya böyle Fin, Galicia, Scotland İngiliz'i bayağı bastırdı. İngiliz'i bayağı ezikledi. Bütün dünya bayağı sıkıntıda. Bir 50 bin daha bilim adamı ver bana. Yarım milyon bilim adamımız var abi. Yarım milyon bilim adamı. Şimdi bu yarım milyon bilim adamı ne yapsın biliyor musun? Nüfusu arttırmayı öğrensin abi elinden geldiğince. Birim maliyetini kıssın. Ticaretten gelir. Normal şeyden gelir böyle kazançları arttırmaca falan filan. Daha da bilim adamı almam abi. Yarım milyon bilim adamının üzerine ben daha ne alayım? Dur, daha zafer değil. Daha oyun bitmedi. Bekle. Daha oyun bitmedi. Scotland bu savaşa devam etmeye gerek yok dedi. Hayır var. Livonian Order'a vurmaya devam ediyoruz ki Livonian Order bitti lan Livonian Order. Livonian Brother. Bir şurada kaldı ha. Tamam devam. Livonian Brother'ı bitir. Sonra İngiliz'e çıkıp Scotland'da amfibik de alacağım. Hem amfibik hem kara operasyonu düzenleyeceğim abi. Muhtemelen Livonian Order bitti. Evet, düşmanımız yok. Çok güzel. Araştırma puanlarını bir kullanalım. Ticaretten gelen geliri fulle. Çünkü bak şu an diplomasi yaptığımız devletlerle aramız iyi olduğu için dalmayacağım, bütün devletlerle ilişkimi fullleyeceğim. Ki ticaretten para gelsin. Danimarka'ya da dalmam. İngiltere, Scotland falan bunlarla şeyde olalım abi. Mütarekede olalım. Pisa'ya da dalmam ya. Pisa'ya da dalmam. Onunla da şey yapalım. Komşu, müttefik, düşman. Adamlar Sweden'da Fin'le savaşta, Scotland'da Fin'le savaşta. Seri tur geç bakalım. Kingdom of Aragon Holy Roman'a saldırıyor. Finn Sweden'ı ele geçiriyor. Sweden bitiyor orada.
Çok lazımmış gibi para. Ne yapalım canım? Şimdi toplam kazancı da bir fullleyelim. Ardından bir tek gelen araştırma puanlarını nüfusa basmak kaldı. Arkadaşlar her tur halkımdan 2 milyon vergi alıyorum abi. 2 milyon altın. 2 milyon. Bir ordu toparlayalım şu 15 milyona. 150 bin armut. 50 bin normal piyade. 25 bin atlı. Tahkimat ya da hisar yapmama gerek yok. 100 bin keskin nişancı. 2500 daha gemi. 5000 etsin. Hisar. Hadi bir 100 tane de hisar basalım. Burayı bir al. Sonra paralı askerlere gel. 83 bin de okçu. Hadi bakalım. Şimdi İngiltere'ye bir daldığımızı belirtelim. İngiltere'ye casusu gönderelim. Casusumuz bir baksın İngiliz'e ne var ne yok diye. Keşif için yeterli altının yok. Evet, bütün parayı bitirdim. Onu unuttum ben. İngiltere'ye bir amfibik taarruz gerçekleştirelim. Amfibik taarruzla ordunun %90'ını yollayalım. İngiliz'e şu an ayı gibi bir birlik çıkacak. Tek mi yedi? Galiba tek yedi. Kral ne var İngiliz'de? Ay kıyamam. Kıyamam. Hiçbir şey yok. Tekle abi. Evet, İngiliz tek yedi. Finler Scotland'ın işini bitiriyor. Biz de buradan Scotland'a gireceğiz. Bir tur daha bekle. Sweden Fin'i ele geçirdi. Finn Scotland'ı ele geçirdi. Güzel. Şimdi Scotland'da biz de bir deniz aşırı dalacağız. Kardeş nüfus artışına odaklan. 42 milyon nüfus var ha. Evet, 3-5 tane ülke kaldı. Şey bitiyor. Oyun bitiyor yavaş yavaş. Oyun bitiyor. Galicia'yı indireceğiz. Kingdom of Aragon'u indireceğiz. Şurada oyunun başından belli kalan bir pizza var. Onu indiririz. Şurada Jerusalem var. <laughs> Oyunun başından belli burada. Onu indiririz. Aşağıda tanımadığım bir devlet daha var. Şu adadakileri indireceğiz. Kingdom of Aragon'u indireceğiz. Yani belli abi, yapacağımız iş belli. Ben şimdi Scotland'ı bitirmeye oynayacağım. Tersten World Conquest yaptık bu arada. Karargahtan şöyle bir askerlerin %90'ı oraya uçsun diyelim. Sweden son zamanların büyüyen gücü gibi. Ama Sweden'la bizim dinimiz farklı olduğu için elemanlar pagan. Sweden'la din farklılığımız olduğu için çok şey yapmıyorlar.
Evet abi, sarayı tamamladık bu arada. Scotland'a ağır bir şekilde daldık. Scotland'ın işi bitik. Efendim karargahtan ordunun %10'unu isyan bastırmak için alalım. Scotland'ın amfibik taarruzuna ordunun geriye kalan %90'ını da gönderelim. Ay anneciğim, çok teşekkür ederim. Şöyle şuraya koyayım. Sağ ol anne. Aldım kenara. Hey ya, Kıbrıs kaldı. Scotland'da taarruz eden ordular öf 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 öf. Milyonlarca askerimiz var neredeyse orada. Saldır. Saldır. Evet, Scotland babalara geldi abi. Scotland diye bir devlet kalmadı artık. Şu şeyi bir alalım ya. Bu elemanla ilişkini bir kız. Jerusalem'e bir dalacağım. Şimdi paralı askerlerden şöyle bir okçu al. Abi 139 bin okçu nedir ya? 250 bin bir piyade alalım, tamam mı? 150 bin süvari alalım 250 bin piyadenin yanına. 150 bin süvari alalım. Sonrasında mancı zaten alamıyoruz, manco. Manco alınabiliyor mu paralı askerlerden? Alınabiliyor aslında. Dur. Önce şurayı bir alalım. 150 bin piyade. 150 bin atlı. Sonrasında kalan paraya mancınık satın aldıralım. 26 bin. Vay vay vay. Evet, dünyada hiç haber çıkmayacak artık büyük ihtimalle. Çünkü dünya kilitlendi kaldı zaten. Arkadaşlar ben de bir kameramı kapatıyorum müsaadenizle. O ara hem bir tıkınayım diğer oyuna geçmeden. Milleti mahvettik ya. Ordunun armuta ihtiyacı yok ya. Kardeş şimdi seninle bir savaş durumuna gireceğiz, tamam mı? İçeride ne kadar ordun var? Hakikaten bu arada bak, paralı asker maralı asker abi. Hakikaten elemanın sağlam ordusu var yani. Buraya girerken ne kadar ordu kaybederiz bilmiyorum da. Bir amfibik teyakkuz gerçekleştireceğiz mutlaka. %90 daha yolla. Tamam canım, adamın her bir askerine neredeyse 10 askerimiz düşüyor. Suikastçı. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Bir de suikastçı yollayalım abi adamların kafaya. 7800 tane de suikastçı var. Bu adamların içinden geçeriz biz ya. Babuşlar ben bir hemen mola verip geleyim. Birazdan buradayım, hemen geliyorum. Casus attık canım, adamların çok ordusu yok. Geleceğim hemen.
Geldim arkadaşlar, buradayım. Ay. Bir saniye, kulaklığın şeyi düştü. Pamuk kısmı. Onu takayım o ara. Arkadaş kulaklığın pamuğu nasıl düşebilir ya? Şimdi şu Jerusalem'e yapacağımız çıkarma saldırısında ne kadar kayıp verdiğimizi gerçekten çok merak ediyorum ya. Adamlar hakikaten dünyanın en büyük ikinci ordusunu barındırıyorlarmış. Minicik Kıbrıs adasında. 270 bin piyade, atlılar falan filan böyle. Tamam, kulaklıkla alakalı sıkıntıyı giderdim. Arkamdan salladılar Samet. Abla canları sağ olsun ya, ne olacak? Canları sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Ordularının tamamını kullanmamışlar bu arada. Bak 44 binlik bir kayıp var ama ordularının tamamını kullanmamışlar abi. Bizim keskin nişancılar ve mancınıklar bayağı bir sıkıntı çıkarmış ama Jerusalem'i en nihayetinde adamların ellerinden aldık. World Conquest için artık sadece geriye kalan 8 devleti indirmem gerekiyor. 7 devleti.
Galicia'ya mı yönelsek acaba? Galicia mı Fin mi? Galicia mı Fin mi? Fin bölünüyor. Galicia. Galicia ya da adalara bir invade atalım. Pizza'ya dalalım abi. Pizza'ya dalalım. Casusu gönder bakayım oraya. Ve 6. Murat. Babuşum bundan sonra hangi oyun var acaba demiş. Oyun bitsin bakarız kankam. Bizimkiler buradaysa ayrı bir şey yaparız. Bizimkiler burada değilse ayrı bir şey yaparız. Arkadaşlar yemek yiyorum şu an. Kamera ondan kapalı. Yoksa açarım, hiç sıkıntı değil. Galicia Gürcistan falan değil abi, saçmalama. Gürcistan'ın orayı aldı ama Galicia Gürcistan değil. Galicia ayrı bir devlet. O tam ben dalacağım. Aragon aldı orayı. O zaman şu alttaki çocuğu alayım. Evet, Galicia ile Fin birbirine girdi. Tamam. Sana savaş ilanı. Savaş ilanından sonra karargahtan hemen amfibik taarruz. Artı suikastçilerin %100'ünü gönder. Artı kalan ordunun da %90'ını takviye et. Biçin. Savunan tarafta bu çocukların da bayağı şeyi varmış bu arada. Gücü varmış. Şimdi ben bu Kingdom of Aragon'a amfibik taarruzla aynı anda kara taarruzu yapabilir miyim acaba? Kingdom of Aragon'u bitirsem geriye çünkü bir tek Galicia ve şey kalacak. Fin kalacak ki Galicia Finleri zaten kesiyor. <laughs> Ne oldu? Emre'ye herkes küfür mü yağdırmış? Abi özel mesajlarınızı kapatın küfür falan varsa ya. Evet, Warband'la debuff attığı için insanlara sövebiliyorlar. Gerçi sövmek için bir bahaneye ihtiyaçları yok arkadaşlar. Yani sadece gelip benim <laughs> destekleseniz de chatte öylesine dursanız da adamlar sövüyor zaten sövesi varsa. Abi askeri alımı şöyle bir sıklaştıralım. Basabildiğim kadar kendi askerlerimden basacağım. Öncelikle misal bana bir 1 milyon armut verir misin? Teşekkürler 1 milyon armut için. 200 bin piyade ver. 250 bin atlı ver. Sonrasında manco alacağım. Kalan paraya bayağı manco ver abi. Oh, 150 bin manco. Mis.
Durmasanız da sövüyorlar yani. Evet, maalesef bir şey değişmiyor. Şimdi Kingdom of Aragon efendi, sana bir dalsak. Bu dalmayla beraber amfibik teyakkuz değil, öncelikle karayı temizleyeceğiz galiba. Ordunun %90'ı ile kara teyakkuzu. Kalanının %50'siyle isyan bastırmaca. Aynı zamanda suikastçı gönder, suikastçilerin %100'ünü gönder. Aynı zamanda baskın düzenle, elindeki atlıların tamamıyla, yani en azından geri kalan 25.000 atlıyla taarruz düzenle. Elinde bulunan gemilerin tamamıyla da deniz ticaretini engelle. Evet. Suikastçiler adamları deşti. Akıncılarımız baskın yapıp süvarilerimiz adamları yenilgiye uğrattı. Şu an Kingdom of Aragon kimseyle ticaret yapamıyor. Biz niye bu kadar zayiat vermişiz? Okçularından dolayı galiba. Lan bir de suikastçı falan yolladım adama yani. Topyekün saldırdık. 5000 gemi daha ver. 10.000 gemiyle adamların etrafını iyice sar. Artık nüfusum da artıyor düzenli olarak. Güzel. Kingdom of Aragon'u seri seri alacağız abi. Bu arada Galiçya'da Finleri alıyor. İtalya tarafında niye bu kadar yavaş ilerliyoruz biz? Dünya kadar askerim olmasına rağmen. Seri geçmeye çalışıyorum bu arada. Galiçya Finleri bitirdi ya. Finler de İsveç'i bitiriyor orada. Yani son boss Galiçya olacak galiba. Son boss Galiçya olacak. Onunla kapışacağız gibi hissediyorum. Kara taarruzuna ordunun %90'ını desteğe yolla. Ordunun kalan %50'sini isyan bastırmaya yolla. Seferdeki birliklere bir bak. Of, Kingdom of Aragon'un bizim gemiler çarkına tükürüyor. Peki benim gemilerden ölen bir tane var mı? Yo, hala 10.000 gemim var. Şimdi bu elemanı indirmenin tek yolu amfibik taarruz. Artık anakarada yeri kalmadı herifin. Karargahtaki orduları çekeceğim. Ondan sonra karargahtan Aragon'a amfibik taarruz emri vereceğim.
Ordunun %90'ıyla da alsınlar. Ve Aragon Krallığı'nı da bu vesileyle yok etmiş olduk, öyle değil mi? Galicia, Sweden, Finler ve Danimarka var. Danimarka muhtemelen evet kendi halinde etliye sütlüye bulaşmadan takılıyor. Galicia Finleri ele geçirmeye devam ediyor. Ele geçir anam, ele geçir. Ben en son gelip senden alacağım. Dur. Ben en son gelip senden alacağım. World Conquest'e gittik ya. Peki Paso Manco alsam ne olur ki? 500 binde mancınık olsun. Gerçi elimizde okçu olmadan mancınık koymak ne kadar mantıklı bir fikirdi bilmiyorum ama. Turluk zaten ne kadar para geliyor bir saniye. 5400'dü. Abi turluk 5,5 milyon para geliyor bu arada. Ve 6. Murat afiyet olsun babuşum. Azerbaycan'dan sevgiler demiş. Teşekkür ederim. Ve Zepyrus abim gelmiş. Zepyrus abi hoş geldin. Teşekkür ederim yayına katıldığın için. Galicia kimlerle savaştasın? Galicia. Galicia'nın düşmanı yok. O zaman Sweden'a bir şöyle deniz taarruzu yapsak misal. Hemen dalsam böyle akuvak yapsam. Sonra bu akuvak yaptığım Sweden'a ordumun %90'ıyla deniz taarruzu yapsam. Bir %90 daha. Abi 500 bin, yarım milyon mancınık gidiyor. Yarım milyon. Ne Sweden kalır ne bir şey kalır abi. İttir. İttir. Sweden GG. Değil mi? Aynen öyle. Danimarka merhaba. Abi Danimarka'ya gir. Gel bakayım. Amfibik taarruz. Danimarka'ya. %90. %90. Yapıştır. Danimarka GG. Şimdi Galicia için son savaş, artık sadece dünyada Galicia ve ben kaldım gördüğüm kadarıyla. Aynen öyle. Bizim ülkenin dini ne oldu? %56 Katolik. Tabi canım, ağırlıklı olarak Katolik topraklarını fethedince. Askerde nerede eksiğimiz var bizim? Okçuda eksiğimiz vardı bol bol. Dal abi 300 bin okçu al. Şimdi Galicia'ya ettiğimiz savaş ilanının ardından bir. Öncelikle ordunun 2x %90'ıyla kara taarruzu. Sonra ordudaki bütün kalan süvarilerle, ki 5000 süvari kalmış yani hiçbir şey kalmamış, bir saniye. Orduya gidelim, bol bol süvari basalım. Oh, 300.000 süvari. Abi 300.000 süvari var ya. İçinden geçer bunların. Bekle, bir suikastçı gönderelim abi. Bütün suikastçileri gönder. Sonra baskın yap. Bütün atlıları kullan baskında. Bütün deniz ticaretini engelle ki dünya üzerinde bir tek ben varım. Kimler ticaret yapıyor bilmiyorum. İsyancıları bastır. Ve 10 numara arkadaşlar, 340 bin süvari sırf baskın yapmaya gidiyor. Geriye kalan bütün ordularda yaklaşık 4 milyon falan askerde Galiçya'yı bitirmeye gidiyor. Artık yapacağımız şey belli abi. Ekranı geriye çek. Sonraki tura sağ tık. 46 bin mi? Bak her yerden, her yerden yiyeceğiz abi herifi. Lan dur, devam. 134 turda bitirmişiz bu arada. Son boss biziz ya. Bunun hiçbir zararı dokunmaz. Devam. Filo adamları tutuyor. Biz buradan da almaya devam ediyoruz. Kaç tur sürer savaş inanın bilmiyorum bu arada. Orduya biraz daha adam alıp sınıra yollayalım mı? Bak ne yapalım biliyor musun? 500 bin armut. 250 bin normal piyade. 150 bin atlı. Sonrasında bunları bir ver. Kalan paraya. Kalan parasının yarısına manco, yarısına okçu. Sonrasında bunları karargahtan al. Bir yandan isyan bastırsın. Kalan ordunun %90'ı teyakkuza gitsin. Gemileri çek ya. Gemileri boş ver. Gemilerin hiçbir olayı yok zaten. Zira yani adamın ambargosunu, ticaret ambargosu hiçbir şey yapmaz ki adama. Dünyada bir tek ben varım. Başka kimlerle ticaret yapacak? Dostum yayınlar her gün öğlen 2 gibi açılıyor ya. Daha geçe de kalabiliyoruz. Daha erken de olabiliyor. Ama genelde öğlen 2 gibi.
Şuradan bir adamları silsek çok tatlı olmayacak mı? Abi devam. Hızlı hızlı ittir. Hızlı hızlı ittir. Bak her yerden ilerliyoruz abi herife. Her yerden ilerliyoruz. Her yerden bitiriyoruz çocuğu. Çok güzel. Kara bağlantısını sağladık kendi aramızda. Aa, Galicia barış anlaşması imzalamış. Dur lan, nereye barış? Aa, Galicia bize vurdu. Ben sınıra ordu koymayı unuttum çünkü. Galicia bize vurdu o yüzden. Armut Gaming. Seri seri oynayalım bitsin derken Armut Gaming adamlara toprak ikram etti. Artık tur o kadar yavaş geçiyor ki yani oyunun neden bütün karayı almamamızı istediğini anlıyorum ya. Bütün karayı almak için zorlamadığını anlıyorum. Oyun çoktan bitmişti yoksa. O sarayı kurduğun an oyun bitiyor. Ben neden devam ettirmediğini anladım. Şuradaki toprağına da al bari, minik toprağına da adamı iyice sıkıştıralım Rusya'nın oraya. Bu nasıl bir fetih planı peki? Bu ne? Güzel fetih planı abi. Güzel fetih planı. Orduların %40'ını takviye et. Geriye kalanların %90'ını isyan bastırmaya yolla. Vur Galiçya'ya vur. 72 milyon param var abi. 72 milyon. Merhaba. Şöyle yapalım. 3 milyon eğitimli piyade al. Taarruza gel. Askerlerini bir geri çek. Sonra kara taarruzundan şöyle 3x %90 yolla. Kalanların %10'u da şey yapsın. Şimdi buraya saldıran ordunun ne kadar askeri var? 4000 eğitimli piyade abi. 4 milyon eğitimli piyade. Ve son hamleden sonra bütün dünyayı fethetmiş olacağız. Şöyle ben bir tekrardan dünyayı fethetmeden önce save'imi alacağım. Sonraki tur dediğimiz an oyun bitmiş olacak ve sonraki tur dedik, oyun bitmedi hala. Eleman inatçı çıktı hocam. Eleman inatçı çıktı ve oyun bitti. Evet. Tek oturuşta oturup bitirdiğimiz bir yapım oldu kendisi. Abi inanılmaz eğlenceli, bir süreden sonra çok basitleşiyor tabii ki. Yani çayını kahveni alırsın. Arka planda böyle tık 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 oynarsın. Güzel sarıyor. Bir de bunun Asya kısmı var. Tabii ki ya her şey aynı. O yüzden Asya kısmını sadece göstermek için giriyorum. Merak etmeyin, tekrardan oynamayacağım. Asya kısmında Japonya'da Çin falan olabiliyorsun böyle. Sri Lanka, Nepal, Malwa, Delhi, Kervan, Fars Province mı? Aa evet. Fars. Aralarında oynaması en kolay Song Dynasty'ymiş. Song ve şey var değil mi? Jin. Song ve Jin.
Her şey aynı bu arada. Sadece göstermek için giriyorum. Buradaki şeyle ana oyun komple aynı abi. Yani research slotları aynı. Şey ayrı, aynı. Burada da işte dünyanın geri kalanı var. Dünyanın geri kalanı var burada da. Herkese böyle song olursan zaten tık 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 vurur dalarsın. Ya adamların oyun başlangıcında aldığı para 250 bin altın. Yani teklersin yani her şeyi. Jin'le falan arası iyi. Adamın ordusunda 10 bin asker var. Selçuklu bile daha fazla orduyla başlıyor galiba. Dünyanın en iyi ekonomisine sahip abi. Ondan sonra Jin geliyor. Nüfusu da şey. Evet. Bu oyun böyle bir şeydi. Asya tarafını da görmüş olduk.